ishq ka rang safed.
Söyle canım. Evet, birkaç şal almaya geldim. Evet, nehir kenarındayım. Buradakilerin hepsi el işi, özgün ürünler, evet. Tamam, döndüğüm zaman konuşuruz. Bayım, birkaç şal görebilir miyim?
Dur, kenara çek.
मेरे इश्क का रंग सफेद है यारा, ishq ka rang safed. मेरे इश्क का रंग सफेद है यारा, ishq ka rang safed. मैं ही नहीं जग बोले, मैं ही नहीं जग बोले, कहे गीता कहे वे। ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. इश्क भंवर में जो डूबा है अपना आप गवाए, इश्क के रंग में रंग गया, इश्क के रंग में रंग गया, उसे कोई रंग ना भाए।
Dhani,
मेरे इश्क का रंग सफेद है यारा, ishq ka rang safed. मेरे इश्क का रंग सफेद है यारा, ishq ka rang safed.
özür dilerim.
मेरे इश्क का रंग सफेद है बाबा, ishq ka rang safed. मेरे इश्क का रंग सफेद है बाबा, ishq ka rang safed. मेरे इश्क का रंग सफेद है बाबा, ishq ka rang safed.
Dhaani gideli tam beş yıl oldu. Bunu kabul etmek zorundayım.
Daha ne kadar bekleyeceğim bayım?
İki dakikaya bitmiş olur.
Acelem var benim. Benim gitmem gerek.
Bu Richa değil mi? Bayan Koşik'in kızı. Affedersin. Richa değil mi? Bayan Koşik'in kızı.
Ne olmuş?
Yok bir şey. Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, ım, önemli bir işim vardı.
Nereye peki?
Um, güzellik salonuna. Sonra da eve döneceğim.
Salona valizle gidiyorsun yani. Evet. Tamam tamam. Madem doğruyu söylüyorsun bir de annenle teyit edelim.
Hayır, hayır, annemi aramayın bayım. Lütfen.
Bak ben düğündeki davetlilerden biriyim. Kim olursa olsun biri bir gelin adayını sokakta elinde valizle görürse tek şey düşünür. Telefonunu ver.
Aa, baksana, şalları aldın mı?
Evet Bayan Koşik.
Tamam, güzel. Richa'ya göster hepsini, hangisini isterse olsun.
E, tamam bayan. E, o cana... Yani demek istediğim... Çantamı bana geri getiren adam. Onu görebilir miyim? Henüz teşekkür etme fırsatı bulamadım. O yüzden hanımefendi.
Ah, öyle mi? Maalesef kendisi bu sabah gitti. Acil bir işi vardı. Gitmem gerek.
Asla. Ailem hoşlandığım adamla evlenmemi kabul etmez. Dipak dürüst, çalışkan, iyi eğitim almış biri. Ama ailem benim için zengin birini istiyor. Babamla iş ortaklığı yapabilecek birini. Benim fakir bir adamla evlenmeme asla izin vermezler.
Bunu babanla konuştun mu?
Hayır, mümkün değil. Böyle bir riski göze alamam. Yoksa beni bir başkasıyla evlendirirler. Bunu göze alamam. Dipak'ı çok seviyorum. Ah, o olmadan yaşayamam ki ben.
Elbette öyledir. Evet. E nerede bu Dipak?
Richa!
Richa! Richa? Richa duy... Hırsız! Hırsız!
Hayır efendim. Hayır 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 durun durun durun.
Hırsız! Hırsız!
Ben hırsız değilim. Yemin ederim değilim.
Ne yapıyorsun burada? Hemen güvenliğe haber vereceğim.
Hayır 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 efendim, ben Richa'yı görmeye geldim.
Güvenlik!
Onun bir arkadaşıyım.
Richa nerede? Arkadaşıyım dedim. Arkadaşıysan niçin odasında saklanıyorsun söyle.
Ben de Richa'yı arıyorum efendim.
Neden bahsediyorsun sen? Yürü, Bayan Koşi'ye gidiyoruz.
Hayır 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 hayır. Ben onun erkek arkadaşıyım.
Erkek arkadaşım mı?
Bayım, lütfen Dipak'la evlenmeme yardım edin. Demek istediğim, arayın onu ve buraya gelsin. Kaçarak evlenmek tek çare. Ailemin benim için seçtiği o palyaço ile evlenmek istemiyorum.
Aa! <laughs>
Ne oldu?
Ben düğününe katılmak için çok uzaktan geldim. Sen burada elinde valizle düğünden kaçmaya çalışıyorsun. Senin sevdiğin adamı ailen kabul etmiyor, sen de ailenin senin için seçtiği insanla evlenmek istemiyorsun. Benden sevdiğin insanla evlenmen için kaçmana yardım etmemi istiyorsun. Demek oluyor ki bir kere daha bambaşka bir durumla yüz yüzeyim.
Ne, heyecanlı değil mi yani? Ama bunda şaşıracak ne var ki? Hiç aşk evliliği yapmadın mı?
Çok güzel hikaye evet ama bunu polise anlatırsın. Bayan Koşi...
Hayır lütfen durun, beni dinleyin hanımefendi. Bakın şunlara. Bunların hepsi Richa'nın mesajları. Dün bana yolladığı mesajlar işte. Bakın işte. Yarın öğleden sonra buluşalım. İkide nehir kenarında ol. Bakın bu da birlikte çekildiğimiz son fotoğraf işte.
Richa nerede?
Sorun da bu efendim, ben de bilmiyorum. Dün gece beni aradığında ağlıyordu. Ailesinin onu zorla evlendireceğini söylüyordu. Bizim için kaçmak tek çare dedi. Ben bu kadar ağır bir kararın acele alınmaması gerektiğini söyledim. Ama o beni hiç dinlemedi. Ben de korktum. Bir an önce onunla konuşmak istedim. Ama geldiğimde yoktu. Nerede olduğunu da hiç bilmiyorum.
Ama nereye gitmiş olabilir? Düğünü böyle bırakıp gidemez ki. Düğün için her şey hazır. Bu yaptığıyla ailesini ne kadar zor bir duruma düşürdüğünü biliyor mu?
O çok inatçıdır hanımefendi.
Richa'nın annesiyle konuşmayı denediniz mi hiç?
Aslında hayır.
Denemediniz mi? Hemen git gör onu. Özür dilemen gerek.
Hayır hayır, bu o kadar kolay bir şey değil. Bu durumu öğrenecek olurlarsa ikimizi de öldürürler.
Ne demek evlenmek istemiyor? Ailesiyle konuşmak zorunda. Onlardan nasıl böyle kaçabilir? Doğrusu budur. Evlenmeden önce büyüklerin onayı alınır. Bunda ailesinin suçu ne? Herkesin önünde küçük düşecekler. Onların bir hatası yok ki.
Bunu ben de hiç istemem ama babası asla kabul etmez.
Konuşmayı denemediniz mi? Bir kez olsun fikrini sormadınız mı?
Hayır.
O halde nasıl bu kadar ön yargılı olursunuz? Önce onunla konuşmayı deneyin. O Richa'yı çok sever. Mutluluğu için her şeyi yapacaktır.
Lütfen anlamaya çalışın efendim. Ben fakir bir aileden geliyorum. Siz söyleyin bana, benimle hangi kız evlenmek ister? Siz olsanız kızınızı benimle evlendirmek ister miydiniz efendim? Söyleyin.
Sen beni dinle. Onunla bir kez olsun konuşmaya çalış. Başta itiraz edebilir, asla olmaz diyebilir. Ama sonra kabul eder. Telefonumu al. Richa'ya geri dönmesini söyle. Ben Bayan Koşik'le konuşurum. Ona senden bahsederim. Richa'ya söyle, her şey yolunda gidecek. Ara onu.
Siz kimsiniz efendim? Bize yardım etmek istemeniz normal ama... Ama neden?
Ben de vaktiyle birini çok sevmiştim. O yüzden seni anlayabiliyorum. Sana tüm samimiyetimle söylüyorum. Kaçmak asla geçerli bir çözüm yolu değil.
Kaçarak evlenmek istiyorsan hiç durma, yap bunu. Aileleri ikna etmenin ne kadar zor olduğunu iyi bilirim. Özellikle de taraflardan biri varlıklı, öteki fakirse. Ben de bu yüzden kaçarak <laughs> evlenmiştim.
Ne? Ne kadar romantik. O halde benim sorunumu en iyi sen anlarsın.
Benim evliliğimi boş versen. Seninkini konuşalım bence. Bak, seni durduran kimse yok. Dahası sana söz verdim. Size yardımcı olacağım. Ama bunu ben dediğim zaman yapacaksınız. Şimdilik evine dönmen gerek, tamam mı?
Hayır. Biliyorum bir şekilde beni ikna edeceksin, babama vereceksin. Babam da beni zorla o palyaçoyla evlendirecek. Bu kesin.
Sözüme itimat et. Kimse seni bir şeye zorlamayacak. Sana bir söz verdim ya, size yardım edeceğim.
Alo? Dipak, neredesin?
Sen neredesin Richa?
Dediğim gibi nehir kenarındayım. Sen neredesin?
Ben evine geldim. Senin odandayım.
Ne? Bizim evdeymiş.
Telefonum çalışmıyor. Sim kart arızalandı. Bu yüzden seni arayamadım.
Bu kimin telefonu?
Burada bir hanımefendi var, onun.
Dinle beni. Ben bir adamla tanıştım. Evlenmemize yardım edeceğini söyledi.
Gerçekten mi? Buradaki hanımefendi de öyle. O da bize evlenmemiz için yardımcı olacak.
Sahi mi?
Bir an önce eve dön, tamam mı?
Tamam tamam geliyorum.
Ne dedi?
Eve dönüyor.
Tanrı'ya bin şükür. Siz ikiniz evleneceksiniz. Richa'nın ailesi seni mutlaka onaylayacaktır. Sana söz veriyorum.
Senin olayın benimkine çok benziyor. Ailen ne derse desin bu iş olacaktır. İkiniz mutlaka evleneceksiniz.
Richa?
Richa'yı gördün mü? Nerede o? Sen kimsin? Richa'nın odasında ne yapıyorsun?
A, Bayan Koşik, ben de ona aynı şeyi söylüyordum. Bak, burası gelinin odası. Senin burada olmaman gerekirdi, değil mi? Hem bu odada tesisat sorunu olduğunu sana kim söyledi ki?
Şey, bana buraya gelmem söylendi sadece. Ben de geldim. Sorunun ne olduğunu görmek için. Zannederim sigorta arızası, tesisatta bir şey.
Her ne yapacaksan sonra yaparsın.
Dur, dinle beni. Sana verdiği o telefon numarası. Yardımcımındır, adı Parsiya. Ne malzeme gerekiyorsa hepsini o temin eder.
Parsiya.
Evet. Şimdi git işini yap. Düğün öncesi evde elektrikle ilgili başka sorun çıkmasın.
Tamam efendim.
Elini çabuk tut, vaktimiz yok.
Richa'yı görebildin mi?
Ben de onu arıyordum Bayan Koşik. Burada bir yerdedir. Ben aramaya devam edeyim.
Bekle. Ben kızımı iyi tanırım. Seni de yeterince tanıdım. Benimle gel çabuk. Gel.
Gidebiliriz. Bayan Koşik'in evine geri dönüyoruz. Gel Rich, hadi. Bak, korkacak bir şey yok. Sen şimdi odana git hemen. Bundan sonrasını bana bırak. Tamam mı? Hadi. Aa, aa, affedersin. Çantamı arabada unuttum. Sen git, ben birazdan geleceğim.
Aa, valizimi de odama yolla olur mu? Yoksa benden şüphe duyarlar.
Richa. Richa canım kızım. Nereye gittin sen?
Güzellik salonuna.
Niye gitmeden önce bana haber vermedin? Canım, ne kadar korktuğumu biliyor musun? Bunu nasıl yaparsın?
Annen gerçekten çok korkmuştu. Biraz daha gelmesen polis arayacaktı.
Anne, daha neler? Düğün günü nereye gidebilirim? Bakım yaptırıyordum.
Bana haber verebilirdin. Meraktan ölmek üzereydim.
Bu çiçekler niye hala burada? Davetlilerin çoğu geldi. Her şey bir an önce bitmeli. Bir kısmını oraya koy. Bir kısmını da bu...
Aman tanrım. Umarım Deepak Richa'nın odasına gitmiyordur. Bayan Koşik görecek olursa bu büyük bir sorun olur. Sen hala burada mısın? Gitmeni söyledim değil mi? Bayan Koşik durumun farkına varacak olursa başın büyük derde girer. Sadece senin değil, Richa'nın da başı derde girer. Neyse ki sözünü dinledi ve hemen eve geri döndü. Şimdi sen git buradan. Hemen.
Richa benim için büyük bir risk aldı. Onu nasıl yalnız bırakırım ki? Bir korkak gibi çekip gidemem ben, hayır. Her ne olacaksa yanında olmalıyım ben. En azından iyi olduğundan emin olurum. Ondan bir an için bile uzak kalamam.
Onu gerçekten çok seviyoruz.
Sevmek yeterli değil ama. Richa zengin bir ailenin kızı. Ben ona kıyasla hiç kimseyim, bir hiçim. Babası beni asla damadı olarak kabul etmeyecektir. Bunu onlara kim anlatabilir ki? Zenginlik, statü, eğitim, gelenekler, bunların hiçbiri sevginin önünde engel değil. Ama biliyorum, bu hayatın gerçeği bambaşka. Para ve güç her şeyin önüne geçebiliyor. Bunun birçok örneği var. Ama hiçbiri benim için önemli değil. Richa benimle olabilmek için çok büyük bir risk aldı. Ben de ne olursa olsun onun yanında olmak zorundayım. Sevgi her güçlüğü aşar. Kolay değil biliyorum. Ama ben buna yürekten inanıyorum.
Bayan Koşik.
Sen Richa'nın odasına git.
Ama annesi bizden şüphelenmemeli demiştin.
Sana ne diyorsam onu yap. Richa'nın annesi arkamızda. Git çabuk.
Ne var? Hayalet mi gördün?
Evet. Hayır, demek istediğim, neden erken döndün? Bugün kına töreni vardı.
Evet. Viplav bir toplantı için erken dönmek zorunda kaldı. Benim de birkaç işim vardı, o yüzden döndüm. Aa, Viplav nerede?
Sen iyi olduğuna emin misin? Neden bahsediyorsun? Oraya Viplav'la gitmedin mi?
Evet ama Viplav önemli bir toplantı için sabah uçağıyla buraya geri döndü. Neden? E, henüz eve gelmedi mi?
Buraya kimse gelmedi.
Buraya gelmediyse nereye gitti? Muhtemelen doğrudan o toplantıya gitmiştir. Arayıp sorayım.
Evet.
Viplav, neredesin?
Mumbai'deyim.
Ne? Mumbai'de mi? Ama ne yapıyorsun orada? Toplantın vardı değil mi?
Evet ama özel biriyle tanıştım. O yüzden dönmek içimden gelmedi.
Aa, Viplav Mumbai'de kalmış. Ah, Tanrım, Dhaani de orada. Ya karşı karşıya gelirlerse?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.